Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü deprem haberiyle karşınızdayız. Komşu ülkeler Pakistan ile Hindistan'da hissedilen 6.1 büyüklüğündeki sarsıntı, bazı köyleri tamamen yıktı. Taliban yönetimi yardım çağrısında bulundu. 1000'den fazla kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Afganistan'da gece 1.24'te meydana gelen 6.1 büyüklüğündeki depremde can kaybı artıyor. Depremin merkez üssü, ülkenin güneydoğusundaki Host kentine 44 kilometre mesafede. Sarsıntı, komşu ülkeler Pakistan ve Hindistan'da da hissedildi. Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi, EMSC, sarsıntının 500 kilometre uzakta bile hissedildiğini duyurdu. Pakistan'ın başkenti İslamabad'da yaşayanlar, yataklarından fırladı. Amerikan Jeolojik Araştırma Merkezi'ne göre ise, depremin büyüklüğü 5.9 ve yerin 10 kilometre altında gerçekleşti.
Yüzlerce insanın yaralandığı depremde
Kırsal bölgedeki hasarın büyük olduğu belirtiliyor. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.